Merhaba arkadaşlar, ben Sude Çınar. Bugün sizlerle birlikte sabah egzersizleri yapacağız. Hareketlerimize ısınma egzersizleriyle başlıyoruz. Kollarımı yukarı kaldırırken nefes alıyorum. Nefes veriyorum. Nefes alıyorum ve nefes veriyorum. Bu hareketlerle omuzlarımı ve sırt kaslarımı çalıştırmış oluyorum. Şimdi yukarı kaldırdım ve kalıyorum bu şekilde. Şimdi sağa sola esniyorum. Belimizi sıkıştırıyoruz bu şekilde. Kollarım dik bir şekilde. Şimdi yukarıda kaldım ve büyük bir daire oluşturuyorum kollarımla bu şekilde. Kollarımı bükmeden büyük bir daire oluşturuyorum. Öne eğilmeden dik bir şekilde. Şimdi aynı hareketi tersine yapıyoruz. Şimdi kaldım ve kollarımı yukarı kaldırdım. Yanları açıyorum. Bacaklarımı da aynı şekilde birazcık açtım. Avuç içlerim yukarıya bakıyor. Bacaklarımı hafif kırıyorum dizlerimden ve dönüyorum. Tam belimden bu şekilde. Bu şekilde kaldım. Şimdi kollarımı öne birleştiriyorum. Kendime çekiyorum. Nefes alıp nefes veriyorum. Bir şey uzatır gibi. Bu şekilde dizlerim hafif kırık. Sırtım dik. Şimdi aynı hareketi çaprazı yapacağız. Yukarıya doğru. Bir sağa bir sola yapıyorum.
Şimdi bu şekilde kaldım. Birazcık toparlanıyorum. Ayaklarımı hafif toparladım. Hafif bir açıyla. Şimdi çapraz bu şekilde ayağımı uzanıyorum. Parmak ucuma dokunuyorum ve çaprazına yukarıya bir şey uzatır gibi bu şekilde. Bu hareket hem omuzlarınızı hem de bacağınızın arkasındaki kasları çalıştırıyor. Eğilirken sırtım dik bir şekilde eğiliyorum. Aynı hareketi diğer bacağıma da uyguluyorum. Bu hareketi yaparken bacaklarım tam dik değil, hafif kırık. Arkadaki kasları zedelememek için. Aynen bir şey uzatır gibi uzatıyorum. Belim dik bir şekilde, hiç belimi oynatmadan. Son iki tekrar. Bu şekilde kollarımı dik bir açıyla uzatıyorum. Bu hareket belimi, sırtımı ve bacaklarımı çalıştırdı. Şimdi bacaklarımı hafif bir şekilde açıyla açıyorum. Dizlerimi hafif kırıyorum. İki avucum birbirine bakacak şekilde aşağıda. Bu şekilde. Yukarıya uzatırken çöküyorum. Sırtım dik, kalçam hafif dışarıda.
Bu hareket bacağınızın üst kısımlarını ve omuzlarınızı çalıştırıyor. Bu şekilde kaldım. Kollarımı tekrardan iki yana açıyorum. İkisi de dışarı bakıyor avuçlarımın içi. Bu şekilde sağa sola uzanıyorum. Bu hareketle hem kalçamızı hem de belimizi sıkıştırmış oluyoruz. Bu hareket belimizi çalıştırıyor. Bu hareketleri yapmak yerine bu hareketi yaparsanız daha sağlıklı. Çünkü diğer hareketleri yaparken omuriliğinizi sıkıntıya sokma olasılıklarınız var. Bu hareket hem daha sağlıklı hem de daha güzel. Onun yerine bu hareketleri de yapabilirsiniz. Bu da sağlıklı. Birazcık daha zorlaştırmak için elime su şişesi alacağım. İki su şişesini elime alıyorum. Elime ağırlık verdim. Ve belimi iyice sıkıştırıyorum. Öne doğru eğilmeden. Bu şekilde. Bu hareket hem omuzlarımı çalıştırıyor, hem belimi hem de bacaklarımı çalıştırıyor. Omuriliğimi zedelemeden. Şimdi diğer harekete geçiyoruz. Bu şekilde bunu alıyorum ve yukarı kaldırıyorum. Kendime ağırlık yapıyorum. Bu hareket omuzlarımızı çalıştırıyor. İyice dik bir açıyla yukarı kaldırıyorum. Bu şekilde. Bacaklarım hafif açık. Bacaklarımı kırmadan düz bir şekilde. Bu şekilde.
Şimdi yukarıda kaldım. Kollarımı hafif açıyla tam dik olacak şekilde açıyorum ve dirseğimle dizimi buluşturacak şekilde karnımı sıkıştırıyorum. Vücudumu hiç eğmeden sırtım dik bir şekilde bu şekilde. Hem bacak kaslarımı hem kol kaslarımı hem de sırt kaslarımı çalıştırmış oluyorum böylelikle. Bugünkü egzersizlerimiz bu kadardı. Serap Sensei'nin bana gösterdiğiniz gibi hareketleri yaptım. Os.